Arkadaşlar, defineci Erkan Üstündağ taşçı yaptık bundan sonra. Bu işi bayağı bir sevdi. Niye taş, sen de mi taşçı oldun birader? He?
Yok, ben seninle geziyorum. Taşçı sana şey yapıyorum, öneriyorum.
Benden önce geldi, bunu gördü. Şunu çevirsene bak. Şunu yavaşça kaldır. Sen madem taşı sevdin, sen çıkar bakalım onu. Şöyle yavaşça kaldır yukarıya. Kristalleri şöyle bir ortaya çıkar bakalım. Gördün mü şunları? Çekişle şuradan şöyle yavaş yavaş vur bakalım içinden. Şöyle bir. Evet. Defineci Erkan Üstündağ. Şimdi taşçı Erkan Üstündağ oldu.
<laughs> Taşçılığa başlayalım.
Şöyle alttan beri vur. Heh. Orada çünkü güzel bir damar var bak.
Oo.
Kristalleri buldum.
Çok güzel kristal bu ha.
Evet. Bu florit, bu beyaz florit. Çok güzel bir yapı. Bak şurasını kır istersen. Şu.
Alttan. Değil mi?
Evet arkadaşlar, Erkan Üstündağ bizi bilmediğimiz yerlere getirdi bugün. Güzel kristaller buluyoruz. Evet, burada bir moloz yığıntısı var. O moloz yığıntısının içerisinde damarlar var. Bu damarların içlerinde güzel taşlar buluyoruz şu anda.